İğneada Sisli Vadi'de 6 kişinin ölümüne sebep olan sel felaketi davasında Safiye Yaşan'ın avukatları mahkemenin gidişatı hakkında bilgi verdiler.
Şimdi bu yargılamada savcı mütalasını beyan etti. Nihayetinde biz başından beri, süreci takip ettiğimiz en başından beri bunun bir doğal afet olmadığını, dolayısıyla buradaki insanların ihmalle ölmediğini, bu insanların kasten sonuçları görülerek öldürüldüğünü iddia etmiştik. Bu kapsamda da savcılıkça mütalaa bugün tebliğ edildi. Dolayısıyla da 6 kişinin ölümüne sebep olmaktan 6'şer kez ayrı ayrı olası kastla sanıkların yargılanması gerektiğini savcı bey mütalaa etti. Bizler de bu hükmün Türkiye'de ihmallerle öldürülen ve üzeri kapatılan dosyalara bir emsal teşkil etmesini istiyoruz. Çünkü bunlar taksir gibi çok hafif suçlarla değil, ağır cezalarla yargılanması gerekmektedir ki insanların bugün artık ülkede bu şekliyle belirli nüfuzları da kullanmak suretiyle dere yataklarına turizm tesisleri yapmak yahut da işte kolonları kesip de insanlara evler yaparak o evlerde ölüme terk etmek gibi suçların bu kadar hafif yargılanmaması gerektiği yönünde bir emsal teşkil etsin istiyoruz.
Şahısların kusurlu olmasından öte aynı zamanda il özel idaresinin ve devlet su işlerinin de asli kusurlu olduğu 24.07.2024 tarihli Doçent Doktor İsmail Dabanlı ve Doçent Doktor Elçin Tan'ın raporundan da belli. Yani bu aşamada yaptığımız müracaatlarda tarafımıza soruşturma izni verilmedi. Ve bununla ilgili kıymetli meslektaşlarımız bir sonraki yargı mercilerine başvuru yaptı. Burada sadece sanıkların değil, yani şahısların değil, idarelerin de kusurları söz konusudur. İdareler bu tarz yerlere gelişigüzel izinler vererek vatandaşlarımızın 6 tane canımızın ölümüne sebebiyet vermiştir. Biz bu konuyla ilgili İl Özel İdaresi'nden sorumlu olan eski validen, şu anda kendisi merkeze gönderilmiştir ve Devlet Su İşleri Müdürlüğü'nden şikayetçi olacağız aynı zamanda. Olduk zaten. Bunların da bu dosyaya girmesi lazım. Bu dosya şahıs dosyası değil.
Şu anda mahkemeyi 8 Kasım'a bıraktılar. 8 Kasım'a kadar Ankara Jandarma Kriminal'deki olay yeri görüntülerinin çözümlenmesini ümit ediyoruz, bekliyoruz. İlla ki çözümlenecek, zarar görmüş dediler. Acaba nasıl zarar gördü? Bunlar da açıklanacak. Zarar verildi mi bile bile, bile isteye zarar mı verildi? Bu da açıklanacak. Görüntüler çıkacak. Başta da söylediğimiz gibi olası kastan mütalaa sunuldu. Olası kastan ceza, en yüksek cezayı almalarını bekliyoruz. Gerçek adaletin tecelli etmesini istiyoruz. Bu bizim için de gerekli, Türkiye için de gerekli. Bundan sonra bunun olacağına daha fazla inanmaktayız.